Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Biraz önce Gazi Meclis'te, Türkiye Büyük Millet Meclisimizde hepimizin huzurunda Türkiye'de hepimizi Kürt düşmanlığıyla suçlayan ve ne dediğini bilmeyen P K K terör örgütünün buradaki konuşmasının sadece kendi P K K terör örgütü tarafından tasvip edebileceği düşüncesiyle hareket eden ve ifade etmem gerekir ki daha sıkıntılı sözler söylemem lazım ama kendimi tutuyorum. Bir hakaret ve iftira, hakaret ve iftira silsilesiyle karşı karşıya kaldık. Birincisi, Kürt düşmanı kimdir biliyor musunuz? on yaşındaki çocuğa Kalaşnikov veren P K K ve H D P'dir. on yaşındaki. Hiç masum gibi bakma. Kimi kaçırdığını, kimi dağa gönderdiğini, annelerin sana nasıl, annelerin sana nasıl bela ve nefret ettiğini herkes bilmektedir. Ve cümlem, ve cümlem şu. Burada tülbent atan Remziye Tosun sadece ve sadece P K K'nın kadro elemanıdır. Devletin bütün bütün kayıtlarında da böyledir. Ve aynı zamanda, aynı zamanda son beş yılda bin iki yüz otuzun üzerinde Türkiye'ye teslim olan P K K terör örgütünden kişiler var, teröristler var, geldiler ve biz H D P bizi dağa gönderdi dediler. Esas hesabı siz vereceksiniz, siz. Esas hesabı siz vereceksiniz. Sağ olun Sayın Başkan.